Aa, ben çok yaşlı bir adamım ya. Bu huzur evinden de bıktım. Yemeklerinden de her şeyinden bıktım ya. Benim buradan kurtulmam lazım. Çok dinç uyandım ama kendimi çok genç hissediyorum. Evet gençler, hoş geldiniz. Bugün efsane bir oyun oynayacağız. Ee, çok güzel bir oyun, tamam mı? Ee, Just Die Already oyunumuzun adı. Ee, bir huzur evindeyiz ve bu huzur evinden kaçmamız lazım. Başımıza gelmeyen kalmadı. Bu arada bu tavuk neyin nesine, ne alaka bu? Anam tavuk, bir dakika, tavuk tavuk. Tavuk sen neysin? Neyse anlamadım. Şuradakiler neymiş? Bir dakika şunu alabilir miyiz? Bu ne? Ne oldu oğlum? Ne kırıldı? Ben hiçbir şey anlamadım ya. Şunu ver bari. Ver bakayım. Bu ne? Bu neymiş? Fırlatıyor muyuz? Anam! Çok güzel. Bu ne peki? Şu diğeri ne? Allah'ım ya Rabbim ya. Bıktım arkadaşlar. Bir, bir videoya bir beğeni atmayı unutmayın ha. Tamam mı? Bu ne? Oğlum ne biçim bir şey lan bu? Ha, bu şey. Tavuk. Tavuk. Tavuk çık dışarı. Tavuk. Tavuk. Neyse şu neymiş? Bu kazan neymiş? Allah'ım yarabbim nasıl bir yerdeyim ben? Bir dakika şöyle bir çeviremiyor muyuz? Allah'ım şunun içine bir gireyim bakayım. Yok, hiçbir şey yok. Bizim buradan çıkmamız lazım. Nasıl çıkacağız? Evet arkadaşlar, bu arada beğeni atmayı unutmayın. Yaşlı bir adamım ben, burayı alırım. Bunu da fırlatırım. Atarım lan her şeyi. Atarım. Neyse bu açılmıyor. Bu elimdeki saçma şey neyse bırakayım ya. Evet. Şimdi bu ne? Şu çekmeceyi açalım bakalım. Aç. Aç canım. Anam anahtar çıktı lan. Bu arada bu elindeki ne? Neyse bunu fırlat. Evet. Bu burayı açmaya çalışacağız. Bir dakika dur bakayım. Ne? Ha tamam, bu kapıyı açmak için altın anahtarı getir diyor. Tamam, çok güzel. Allah'ım huzur evinde beni en üst kata şey kilitlediler yaramazlık yaptığım için. Tamam mı? Aç canım. Evet çok güzel açarım. Şimdi buradan dalalım. Oğlum bu ne saçmalıktı lan? Bu, bunlar ne alaka? Bu neymiş oğlum bunlar? Balık mı bunlar? Bu yatak. Anam ne oluyor? Ay bu yatak zıplatıyor oğlum adamı. Anam boynum kırılacak zaten, yaşlı bir adamın boyun fıtığı var. Allah cezetini versin. Oğlum bu ne? Nereye düştüm ben? Dur dur bir dakika. Olamaz Allah'ım ne kadar çirkin bir şey oldum ben. Kollarım bacaklarım koptu. Aa şu balıklar piranaymış. Oğlum buradaki şu saçma şey ne? Allah'ım ya şu saçmalık. Abi bu saçmalık beni öldürdü ya. Ben ne hale geldim oğlum, hiçbir şeyim kalmadı ya. Tamam baştan başlat. Ben böyle şeyleri sevmem ya. Şimdi neyse burada e, demek ki bazı tuzaklar var. Bu tuzaklardan uzak duracağız. Burada ne varmış? Aha balta buldum. Burada ne var canım?
Ay, ayağım kaydı. Ayağım kaydı. Aa, aa, elektrik çarptı. Oğlum bu ne? Bu evde başıma gelmeyen kalmadı. Ya Allah'ım ya Rabbim, hayatta kalamıyorum. Çok su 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 çabuk. Su lan su su çabuk aç. Çık aç şu. Oh. Oh. Allah'ım ne hale geldik ya. Kıyafetlerim nereye gitti peki? Peki kıyafetler nerede? Hay Allah'ım ya. Cırılcıplak kaldım benim baştan, bir dakika dur. Ya yemin ederim bıktık ya. Vallahi billahi bıktık ya. Bu nedir ya, başıma gelmeyen kalmadı. Şimdi neyse oraya gitmeyeceğim. Burasına açılıyor mu? Bir aklıma bir fikir geldi bak şimdi. Şu yerdeki baltayı bir alalım. Bu balta muhtemelen burayı açıyordur. Burada başka bir şey var mı? Tam banyo manyo varmış. Arkadaşlar huzur evi nasıl bir yerse beni buraya kilitledi. Aha açtım oğlum. Açtım lan. Bu ne? Bu balığın içine girmek istiyorum bakalım. Aha. Oğlum bu balık ölmüş. Bu balık rahmetli olmuş. Yüzebiliyor muyum? Yüzemiyorum da. Oğlum ben niye çıkamıyorum buradan? İmdat! Oğlum akvaryumun içinde kaldım ben. Balık ölmüş. Abi nasıl çıkacağız? Ablam ne olur çık. Aa, içine düştüm. Abi çıkmam lazım benim buradan. Hay Allah kahretmesin ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya Allah Allah. Vallahi burada kaldım ben. Bunu kıramıyor muyum? Abi şunu kırsam. Tamam şu abi nereden girdi? Kimin aklına gelir ya? Yemin ederim akvaryumun içinde kaldım. Zıplayamıyoruz ha. Hah çıktım. Oh. Oh çok şükür çıktım. Bu arkadaş neci? Dur bakayım. Sen ne yapıyorsun teyze? Sen ne yapıyorsun kız? Anam kız mısın erkek misin? Aldım seni götür. Ay götürürken aşağı düştüm. Tamam bırakıyorum seni. Ne halin varsa gör. Çekilin çekilin, elimde balta var. Burada ne varmış? Aa bir dakika. Bu ne oğlum? İçecek mi içecek var burada. Tamam çık, istemiyorum. Param yok zaten. Tamam tamam istemez istemez. İçecek istemiyoruz. İşte burada elektrik elektrik var. Kesin başıma bir şey gelecek. Ya. Abi dolap üstüme düştü ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse burayı açmıştık zaten. Şimdi bu yerdeki ne? Kaşık mı? Bunu alalım mı? Bunu alalım bir. Tamam bir gidelim. Şurada senin kafana bir tane vururum. Şuradan aşağı atlayacağım direkt. Oğlum nereye geldi bu? Huzur evinde başıma gelmeyen kalmadı ya. Aa burada bir amca var. Sen necisin bakayım? Seninle bir konuşmak istiyorum. Dur bakayım. Seninle konuşamaz mıyız? Ee, konuşmak istemiyor musun benimle? Oğlum niye konuşmak istemiyorsun? Al tamam hadi seni bırakıyorum. Kendi hayatına geri bırakıyorum. Aha. Doğum günü mü? Oğlum kimin doğum gününü kutluyoruz lan? Ay çok güzelmiş. Şuradaki ablanın yanına gideyim. Selam hemşireciğim. Çok e, ilaçlarımı içemedim. Beni partiye katılmak istiyorum. Hayır ilaçlarını içmen lazım. İçmesem ne olur? Ne mi olur? İşte bu olur. Ne, niye vuruyorsun oğlum durduk yere ya? Ne, ya, ya. Yaşlı adama el kaldırılır mı? Bir ilaçlarımı için çekilin. Çünkü şurada ilaçlar var. Evet bırak. Bırak canım. Şu ilaçları bir alayım bakayım. Oğlum bir dakika ya. Allah'ım ya Rabbim, doğum günü kutlayacağız. Durun. Şu ilaçlardan bir tane yapıştırayım. Evet. Evet bu ilaçlar ne ilacı acaba?
Abi kimin aklına uyduk ya? Yemin ederim gene öldüm ya. Ne biçim bir oyun lan bu? Bıktım ya. Sürekli ölüyorum ben bu oyunda. Demek ilaç milaç içmemek lazım. Şu baltayı alayım. Bir dakika şunu at. Bu ne ya abi, git. Git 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 git. Dayıcım sen ne yapıyorsun? Uzayda mı yaşıyorsun? Sen git ya buradan. Hah şimdi oldu. Tamam. Şimdi hemşire sen bana artistlik yaparsın değil mi? Ben sana artistliğin kralını yaparım. Buraya, burayı dağıtırım kızım ben. Burayı dağıtırım. Burayı dağıtırım. Parçalarım ulan. Niye ben bunu parçalamıyorum? Bu balonları niye patlatamıyorum? Aha da vuruyorum lan. Çok gıcık oldum bu balonlara. Hiç sevmem balonları. Ne oldu? Ne oldu? Aha ba- <laughs> bir elimde balon var. Şunu altına götüreyim bakayım bir şey olacak mı? Niye bırakamıyorum? At şunu ya. Heh gitsin. Evet. Niye vuramıyorum? Abi çok sinir oldum ya. Bak neyi taktım. Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam. <laughs> Neyse. Tamam şu hediye e, paketlerine bakalım mı? Canım senin mi doğum günün? E, seksen beş yaşına girmişsin hala. Şunu aç bakalım neymiş? Ona çatapat çıktı. Çatapat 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 çatapat. Şunu hemşireye vereyim de bir şaka olsun. He, hemşireciğim bak şimdi sana. Çatapat çatapat çatapat. At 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 aç, aç şunu. Aç şunu. Evet bütün canım gitti. Yemin ederim bütün canım gitti ya. Burada ne varmış? Diğer kutularda ne var lan? Ne? Aa arı. Allah kahretmesin. Arı beni yedi ya. Oğlum bu ne? Arılar yedi. Don kaldım. Don e, paça kaldım. Öldüm ya. Vallahi bıktık ya. Bu arılardan, bu arılardan nasıl kurtulacağım şimdi ben? Ya sprey müprey bir şey yok mu? Ha bir dakika aklıma bir şey geldi. Şurada şey var. Bu ne? Molotov kokteyl. Oğlum yeter lan arılar. Allah cızırtınızı versin sizin. Lan bırakın beni. Bırakın. Ya. Aa! Ama ben nasıl kaçacağım buradan? Abicim arılar beni... Ya Allah'ın sesini hale getirdiler ya. Arılar hala peşimde. Hemşire yardım yok mu? Allah cezanı vermesin hemşire. Ay ben bu, bu nasıl kurtulacağım bunlardan? Abi bunlar beni yiyip duracak. Ya çok kötü oldu ya. Şu yerdekini al bakayım dur. Arılar gelirse molotof kokteyli atacağım onlara. Neredesiniz arılar? Aşağıda. İnşallah gitmiştir arılar ya. Var mı arı marı? Arı marı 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 arılar arılar. Tırstım yani, arılardan çok tırstım. Oh arılar gitmiş. Şimdi şunu fırlatalım. <laughs> Şimdi diğer hediyeyi açalım lan, dur bakayım. Bunda ne varmış? Ne varmış? E, hiçbir şey çıkmadı. Aha. Beni kovacak galiba arkadaşlar. Dur diyor artık, kes bunları diyor. Hepinizi yakarım. Obo oğlum beni de öldürecek. Hayır banyo banyo çabuk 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 çabuk. Banyo banyo herkes yanıyor. Yanıyorsunuz Fuat abi kaç. Kaç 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 kaç. Banyo neredeydi oğlum? Aa, aha ben kurtuldum valla. Oh benim çok canım gitti ya. Benim çok kalbim kaldırmaz böyle şeyleri. Dur bakayım ben buradan çıkmam lazım. Bu huzur evinde yaşamak istemiyorum. Adam hepsi ızgara oldu yemin ederim ha. Şuradan bir gidelim bakalım.
Ee ne diyor bakalım. Hey, hemşirenin seni kovması lazım. Abi hemşireyi nasıl kovduracağım kendimi? Ne oluyor lan? Dur bırak. Tamam git. Git oğlum git peşimden. Yaşlı ihtiyar gider misin? Ağlama canım. Evet. E, ben bunu nasıl alacağım? Niye, niye fırlatamadım bunu? Bak çöp kovasını aldım. Bunu fırlatamıyor muyuz? Ya bu adamı fırlatmak istiyorum ben. Neyse fırlatamıyorum ya. Hemşire. Hemşireciğim bu ne lan? Aha. Bu neymiş? Aha. <laughs> Ya bu hemşire gene bana vurdu ya. Üf. Kalk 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 kalk. Gene bacaklarım kırıldı. Şimdi ben şu baltayı bir alayım. Hemşire beni çileden çıkardın kızım. Sonra niye bunları yaptın diye sorma bana. Tamam ben bu işi çözeceğim. Burada ne varmış? Bunu sana fırlatacağım. Ondan sonra dost makinesini de sana fırlatacağım. Bir tane de bir merdaneyle vurayım sana. Abi o da bana vurdu. Evet benim burayı bir dağıtmam lazım. Bunlar neymiş? Morun şeyi değil mi? Gel lan buraya sen. Evet, selam arkadaşım diyor. E, buradan çıkmalıyız diyor. Tamam çıkarız çıkarız da senin hiçbir yere çıkamazsın. Ben şunu alayım. Evet nerede kalmıştık? Hemşirenin beni kovması lazımmış arkadaşlar. Ha, ben bunları fırlatamıyorum ya. Bacağımla vuracağım sana. Yapma diyor bak. Yapma diyor. Demek ki yapma ha. Senin canını okuyacağım. Senin canını okuyacağım. Senin demek beni kovmuyorsun. Bak beni kov. Oğlum terbiyesizlik yapma. Kov beni hemşire. Seni var ya duvarın içine görüşelim. Evet. Al bakayım sana. Şimdi benim şuradan şu alttaki ilaçlardan alsam. Abi ben bunu nasıl şey yapacağım ya? Nasıl kovduracağım kendimi? Şurada ne varmış? Allah, adamın dişlerini çaldım. Adamın dişlerini çaldım. Hemşire seni de yakarım. Hepinizi yakarım oğlum. Buradaki herkesi yakacağım. Herkesi yakacağım. Madem ben yandım siz de yanın. Nerede diğeri? Sağ kalan var mı? Evet. Bütün herkesi yaktık. Kaç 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 kaç. Adamın takma dişlerini aldım. Abi çok canım gitti. İmdat bırak şunu. Et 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 aç kapıyı ya. Her tarafım yandı. Açar mısın artık? Dışarı çıkmak istiyorum ben. Abi hemşireyi hala kızdıramadık ya. Her şeyi de kırdım dağıttım ha. Yani böyle bir şey yok. Her şeyi kırıyorum dağıtıyorum. Tamam mı? Hemşire beni hala kovmuyor. Beni kovması lazımmış. Bir de nasıl kovduracağım kendimi? Nasıl kovduracağım? E bunu niye fırlatamıyoruz? Aman ya at ya. Çöp kutusu. Al çöp kutusu. Sana çöp kutusu getirdim. Ne? Aha yaptık galiba. Partiyi mahvettin diyor. Her şeyin içine ettin yani diyor. Affedersiniz. Ve beni şey yapacak galiba. Ne yapacaksın? Al sana çöp. Hadi at beni. At kov kov. Ben bu huzur evinde yaşamak istemiyorum. Tamam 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 canım. Tamam sen bilmem nesin. Anladık anladık. Aha çok güzel dans ediyorum.
Allah'ım bir de kızıyor bana. Partiyi terk et diyor. <laughs> Lan partiyi terk et diyor. Süper. Abi ben bu çöp kovasını bırakmak istiyorum artık. Gidebilir miyiz? Sal beni. İşte budur arkadaşlar ya. Sonunda huzur evinden kovulmayı başardım. Ve tekmeyi yedim, artık yeni bir hayat. Artık insanlarla gençliğimi yaşamak istiyorum dışarıda. Evet gençler, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.